Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Sesim çok iyi ve net bir şekilde anlaşılır geliyor olması lazım şu anda sizlere. Bazı arkadaşlar sormuş, geçmiş olsun diyenler olmuş. Ufak bir boğazımda gıcıklanma vesaire vardı. Dün de video atamadım. Ondan önceki iki videomda da söylemiştim ufak tefek alerjim var diye. Bir polen alerjim var. Mevsim geçişlerinde falan böyle sıkıntı yaşıyorum. İşte boğazlarım gıcıklanıyor, gözlerim sulanıyor. Defalarca kez hapşırıyorum. Burnum falan akıyor, tıkanıyor. Öyle küçük bir alerjim var. Ben alışığım ama videolara denk geldiği zaman beni çok zorluyor. Videomda da bahsetmiştim. Geçmiş olsun diyenler olmuş, merak edenler olmuş. Çok sağ olsunlar. Atlattık. Enerjimiz, keyfimiz de yerinde. Hemen bugün Brody kahramanı kaldı First Pick'ten. Şimdi onun fasulyelerinin faydalarını göstereceğiz bugün. Çünkü Brody çok güçlü. Rakip çok büyük hata yaptı bu kahramanı bırakmakla. Onu göstermeye çalışacağım. Hatta bu kahraman ilk çıktığında videosunu ben atmıştım. Dalga geçenler oldu. İşte şöyle kötü hero, böyle kötü hero. Şu anda banlanıyor. Build'imiz solo lane build'imiz. Bunu hemen mid'e ayarlayacağız biz. Tank orman item falan alacağız. Şuradan tank önerelim. İkinci seviye kalsın. Sonrasında botumuzu falan alırız. Bu şara şu anda tank kas, hasar kas. Tank kasarsan ölmüyor. Hasar kasarsan 2 vuruyor. Tank kasarsan da 3 vuruyor. Değişen bir şey yok. Şuraya hemen itleyelim. Bu farma her, yani böyle orman oynarken elimdeki kahramanın gücüne göre ortak oluyorum. Şöyle itelim. Javet oynarken güzel bizim tarafta çıkmış. Javet oynarken falan red buff'tan başlayıp karşının blue'suna gank gidiyorum. Yani o tarz değişiklikler yapıyorum ama elimdeki kahramanın gücüne göre. Şunu hemen hızlıca alalım. Orman konusunda hızlı bir şampiyon. Alt liglerde mutlaka kalır ama üst liglerde banlanıyor. Dediğim gibi first pick bizdeydi ve banlamadılar. Biz de krizi fırsata çevirelim dedik. Bakalım. Şunu da alalım hemen, hızlı bir gank atmam lazım. Hızlı bir rotasyonla çok rahat kill çıkartabilirim 2-3 vuruşta. Şuradan siteğimizi de dolduralım. Ora bir önde oynuyor. Ona bir oyun yapabilirim. Sersemletip 1-2 tane düz vurup ulti açarsam direkt yok ederim onu. Saldır. Tamam, bir düz attım. Bir tane daha attım. Ulti. Çok güzel. Temiz. Alalım burayı birlikte. Şu kuleden de birlikte dızlayalım kankam. Böyle lane'e düşürdüğünüzde kuleye vurun abi.
Güzel. Kalkanını aldık kulenin. Devam devam. Bu Zex'i keseriz. 3 level. Robotuna kilitlendim. Tamam ya, almıyorum farmını, <laughs> tamam. Kızma, tamam tamam, almadım. Adamın farmını alıyordum az daha, neyse. Kilitlendi mi bırakamıyor çar ya. Oradan bize ekmek çıkar mı? Çıkmaz gibi. Aşağıya doğru görüş verdiler. Buradan geçer mi o eleman? Buradan geçer gibi. Gel. Hop. At W'nü. At. Bir düz daha. Hop. Al bakalım ultiyi. Çok güzel. Harika. W'sünü hususi bekledim. Doşlamasın beni diye. Karşınızdaki kahramanı. Geldim. Geldim geldim geldim. Geldim biraderim. Saldır saldır. R yok. R yok, saldır. Gel buraya. Hop. Hop. Al bunu da. Çok güzel. Tamam, o da onu kesmiş. Ölecek diye ulti açtım ama gereksiz oldu. Ulti zaten çok seri dönüyor. Karşınızdaki kahramanın ne yapacağını bilirseniz bu kahramanı çok rahat oynarsınız. Bu totem her kahraman için geçerlidir. Sen kahramanı iyi oynayabilirsin ama karşındaki kahramanın da ne yaptığını bilmek zorundasın. Seni nasıl doşlayacağını bilmek zorundasın. Yoksa yani keseceğim sanarsın, kesilirsin. Baitlenirsin. Güzel, Zex'i düşürmüşler. Hemen şuradan bir redimizi alalım. Turtle da aşağıda, alt koridoru oynamak istiyorum ama üstte de çocuk sıkıntı yaşayabilir. Neticesinde karşısında iki kişi var ve Javet de çok fazla bir şey yapamaz derken düşmüş. Lancelot da yukarıda, gördüm onu. Bu elemanı hemen hızlıca düşürüp Turtle alalım hadi. Hadi arkadaşlar saldırın. Gel, giriyorum ben, gel. Gel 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 gel. Zınk. Güzel. Direkt pasifi tetiklemeden ultiyle girmeyi tercih ettim. Zaten tamamladılar hasarımı. Bunu alacağım, hemen Turtle'a gireceğim. Smite'ım yok aslında ama. Dur bakalım. Bir haltlar karıştırıyoruz ama. Gerçi döndü smite'ım ya, tamam alırım ben bunu. Lancelot'un W çarpı daha çok vuruyor ama. Tamam, güzel. Şunları da dönelim hemen. Boş durmak yok. Böyle ormancı oynarken her şeyi keseceğiz. Bunu da keselim. Ondan da altın aldık. Zex'in küçük böceğini kestiğinizde altın alıyorsunuz. XP alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Geldim geldim geldim. Geldim kardeşim. Çocuğu yine kestiler ya. Geldim. Hop sersemlettim. Bir tane daha, çok güzel. Bunu da keserim. Ulti attı. Uuu, top çok da sekti. Manası çok az ama onun. İyileştir bastı.
Üstüne gideceğim de kaçacak. Üstüne gidip bir tane vursam.
記憶をなくしても心のざわつきは消えない。
Hop, görüşürüz. Oradan canı full. Buradan geçer mi bunlar? Gösterme. Hop. Güzel. Bir tane daha. Git. Ultiledim. Bir tane de ona tüküreceğim. Çok güzel. Geldim ona da. Bruno'ya çok uzaktan vurdum. Ona rağmen 7 hasarımı. Bu çarın en güzel yanı o. Lesley'den daha geniş bir range'i var. Tetiklendiği zaman. Geliyorum oraya da.
終わりの見えない闇の流れに身を任せる。
Hop. Minyona gitti. Sersemletemedim. Bir tane düz vurayım. Bir tane daha. Ulti atacağım. Çok güzel. Zınkı yapıştırdık. Umutsuzluk da bitti. Şahane. Ver bana orman itemini tank. Bu çar iki itemle nasıl hayvani bir hasar çıkartır bugün onu göstermeye çalışacağım. Build'im full tanka yönelik olacak. Şu orman item'im bitsin, hemen vahşi güç zırhını alacağım peşine. Hatta first item'den vahşi güç zırhı alanlar bile var. Çok güzel oluyor. Çar zaten her türlü vuruyor. Vahşi güç zırhını alıp bitmeyen savaş artı kanat yapmayı planlıyorum. Athena da olabilir. Duruma göre bakacağız. Çok tanki, dayanıklı oluyor ve çok güzel hasar çıkartıyor. Hasar zaten pasiften geliyor. Vuralım. Böceğine vuralım kardeşim. Vur kardeşim. Vur. Gel buraya. Çarp attım. Nereye kaçıyorsun civciv? Zınk. Al bakalım bunu da. <laughs> Güzel. Mekanik de bir ADC zaten. Şunu da alalım hemen. Gelin baboşlar bir yardım edin. Lancelot'un sesi var orada. Çarpım yok. Devam etmeyeceğim.
星一つ見えない
Oradan bir W sesi geldi bana çünkü.
今夜も眠れそうに
Şunu alalım. Çarpımız dönerse gireriz geri. Orman itemi de bitti. Güzel. Çarpım geliyor.
気は消えない。
Alırım herhalde. Bakayım. Lancelot yukarıda. Tamam güzel. Çarp dönmeden de alırız. Şahane. Geliyorum oraya. Oradan bize ekmek çıkar mı? Geldim. Yetişemem. Çıktı adam. Şu kaynakları toplayalım hemen. Boş durmayalım.
言われるけど、どんなに走っても運命 には追いつけない。
Farmda öndeyiz diye artistlenmeye gerek yok. Neticede çarpımız var. Smite'la bu arada kolay düşürülebiliyor ama saflaştır varken, fiske varken kolay kolay düşmüyor. Kanat manat alıyorsunuz, kolay kolay yatmıyor. Geliyorum oraya. Farmım gayet şahane. Gayet güzel.
この記憶のかけらは
Ekmek var gibi. Hop. Beni bir sal kardeşim, bana zıplama. Sersemlettim onu. Çık çık, top açıl. Açıl açıl, top gitsin.
速いとみんなに言われるけど、
Kufra böyle üzerine zıpladığı zaman sıkıntı tabi.
運命には追いつけない。
Güzel. Çok güzel topladı çocuk. Harikasın oğlum. Hop. Zınk. Hadi bir tane daha. Zınk. Bir tane daha, çok güzel. Kes onu da. Güzel. Yuzong çok güzel topladı. Harika. Şu kaynakları toplayalım. Blue'yu mulu'yu alalım. Üstünlük kurmuşken karşıdaki pikler oyunu soğutabilir. Çok da CC var. Zex'in CC'si. Kufra'yı zaten söylemiyorum. Rabi. Bruno'da bile var. Yani XP koridorunda bile gidiyor bu çar. Altın lane'inde, altın lane'inde her yere gidiyor. Uranüs'ü, Esmeralda'yı, işte Lunox'u her şeyi dövüyor. Vahşi güç de bitti. Ver bitmeyen savaşı. O yüzden lane'de saflaştırılı oynamak da güzel oluyor ama ormancı olarak benim yapmamı istedi arkadaşlar. Ben ormancı olarak tercih ettim.
俺はただ 忘れただけだ。
Paşa düşmüş. Bruno'nun farmı bu arada çok iyi. O da iyi. Ve sürekli hasar o.
暑い、苦しい。
Yokmuş kimse.
魂が炎に焼かれているよ うだ。
Ultisi yok Zex'in, tamam güzel. Ona bir yılanlayabilir miyiz?
悲しみは 星の数ほど多いのに、喜びは瑞雲のようにめったに出会 えない。
Tuttum bunu. Saf attı. Nerede o Zex? Güzel.
星一つ見えない暗闇。今夜も眠れそうにない。
Şu yengeci mengeci almak istiyorum. Aşağıda yeşil yanan noktaları falan hepsini toplayacağım.
終わりの見えない夜景 の時の流れに 身 を任せる。
Farmlar da itili zaten. Üstte bayağı farm birikmiş. Keşke üstte yakın olsaydım da o farmı ben <laughs> alabilseydim tek. Orada ne biçim ekmek var.
記憶をなくしても
Bu eleman ne yapıyor böyle süper kahraman gibi giriyor. Bir tane daha vurayım şuna. Yakala onu Kufra. Safı yoktu herhalde bunun. Bir tane daha. Bir tane daha.
早いと みんな に言われる。
Bir tane daha. Ulti. <laughs> Böyle de kolsuz bir hasarı var işte.
走っても運命には
Ama pasifimi doldurdum, o yüzden öldü. Yoksa pasifim olmasa o kadar vurmazdı ultim. Pasifi fullledim. Gel aga gel, Lord'a gel, Lord'a gel, Lord'a gel. İki kişi eksikler. Gel seri Lord. Gel Jav. Hemen Lord'u alalım hızlı bir oyunla. Şu kuleleri açalım. Gel agacım.
悲しみは星の数ほど多いのに、
Erken Lord alıyoruz ama
瑞雲のようにめったに出会えない。
gelirlerse fightlayacağım Lord'u bırakıp. Aldık gibi gelmiyorlar herhalde. Tamam.
心のざわつきは消えない。
Bu son birkaç kuleyi açtırır bize herhalde bu Lord. Fightlayacağız mı? Buff'larım bitiyor ama. Güzel tuttun da. Güzel. Bruno'yu çıkartmış. Şu Zex'i çıkartabilir miyiz?
Buff'ları mafları alalım. Tamam. Ona da okey. Büyülü kılıç gider sanki bu maç ama bilmiyorum. Kanat da olabilir. Bakacağım sonlara doğru. Bitmeyen savaş bir bitsin hele. İtemin ismi de o kadar böyle şey ki bitmeyen savaş bitsin. Cümledeki yıkıklığa bakar mısın? Bitmeyen savaş da hani bilmiyorum, çok saçma ya. Şunun ismini değiştirseler artık güzel olacak. Çok şey oluyorum böyle, garip geliyor bana videolardayken falan. O Lord'la birlikte bizim bir yerleri açmamız lazım. Zex'te ulti yok, tamam gördüm. Buraya koymuş ultisini. Sersem edeceğim onu. Ormana gitti. Bir ulti şatlatacağım ona. Vurun. Öldü mü o? Güzel. Sersem ettim bunu. Ultim olsaydı onu kesmiştim.
悲しみは星の数ほど多いのに、喜びは大雲のようにめった
Şöyle vursam. Bir tane daha ultim geliyor. Hop. Güzel. Devam. Devam, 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 devam. Açalım burayı hadi.
忘れろって。
Aa, yumurtalara bastım. Aa, bırak beni. Ulan Zex'in yerdeki yumurtalarına basıp slow yedim. Abi yumurtaya baksana, 1K vurmuş. Zex 3K vurmuş. Ulan be. Kanat mı alsam acaba? Kanat olsa orada ölmeyebilirdim belki. Çok slow yedim ya. Slow'a öldüm. Kule altında kaldım. Yoksa çıkardım. Uf, çok güzel patlattın da yanmaya ölür mü? Ölmedi. Burnu iyi durumda. Kanat çıkıyor. Sat bunu. Ver bana da kanat. Birebir takasa girmem gerekecek onunla çünkü. Pozisyonuna göre. Ona iki tane vurup ulti açarsam yok ederim. Ama kanadım olmadan beni kesebilir.
暗闇。今夜も眠れそうにない。
Tanklık avantajım var zaten, onu kullanmam lazım. Çıkar mı o çocuk oradan? Çıktı sanırım. Öldü. Gitmeyeceğim. Satmak istemiyorum. Ha, ölmemiş, çıkmış. Nasıl bıraktılar lan seni?
何も持っていないわけじゃない。
Burnu kovalıyor hala.
忘れただけだ。
Saklan arkama saklan. Gelirse vururum ben kafasına. Kufraya dikkat etmem lazım. O zıplar zıplamaz benim de W atıp onu bozmam lazım. Beni duvara çalarsa eğer yani beni yok edebilirler belki ama öyle kolay da ölmem. Şu kanadı hemen bitirmem lazım o yüzden. Kanadım biterse ölmem kolay kolay. Bunu keserim ben. Hop.
足が速いとみんなに言われるけど、どんなに走っても運命には追い つけない。
Hop. Bir tane daha. Gel lan sen de gel. Ah be, cana bak. Skill yok bunun. Gel buraya. Nereye kaçacaksın? Yakala bakalım. <laughs> Nasıl yakalayacaksın?
喜びは瑞雲のようにめったに出
<laughs> Skillini kaçırdı. Artist, şu minyonu salmayayım. Almayın o kuleyi. Almayın.
の見えない闇夜の中で時の流れに身を任せるしか。
Ha, minyona bak.
Bir de bu karakteri bazı suikastçilerle kesmek gerçekten zor. Çok dans ediyor yani, böyle van van gibi. Mekanik olması ayrıca güzel.
炎に焼かれているようだ。
Java burada çok ihtiyacım var. Lord geliyor, o da doğacak. Lord'la birlikte aynı anda doğacak zaten. Benim build'im tank güzel, kanat da bitti. Tek başıma o Lord'u hızlı alamam. O yüzden Jav'ın yardımına ihtiyacım var. Orman itemi olmasa bile Jav tek başına çok rahat Lord alıyor hala. Birlikte girmemiz lazım. Gel babaş, saldır. Kufra geldi üstte. Üstte üstte. Şurada. Tam boşa zıpladı. Oynayalım bunlara. Sattırdık. Keşke oynayabilseydik orayı ya. Güzel olurdu. Salmazlar bu Lord'u bize. Canı yarım bıraksak mı acaba? Arkadaşlar geliyorlar. Tamam, Zex'te ulti yok. Lord'un canı. Q. Güzel. Bizde kaldı. Altın geldi. Devam. Devam devam devam. Ultiyi bastım. Çıktım ben bir tur. Rabi tapı itiyor. Oraya bir gitmemiz lazım. Bakmamız lazım. Ölümsüzlüğü düştü çocuğun. Kurtarabilir miyim onu? Geldim. Geldim kardeşim. Gel lan. Gel. Al bakayım şunu. Kanadım çalıştı. Güzel. Bunu da keserim. Topukladı. Şunu salmayalım. Salma onu. Yakala.
速いとみんなに言われる。
Zınk. Çok güzel.
どんなに走っても
Buff'larımı alayım geliyorum. Canımı da fullleyeyim. Güzel güzel, iyi oldu. Lancelot'la Rabi'yi düşürdüğümüz iyi oldu. Bruno ile Zex hayatta şu an. Kufra da geliyor ama. Şuraya ulti açacağım. Vermeyeyim burayı.
悲しみは星の数。
Red'imi de alayım, öyle geliyorum. Bizden de iki kişi eksik.
喜びは瑞雲のようにめったに出会えない。足が速いとみんなに言われるけど、どんなに走っても運命には追いつけない。
Şurayı açabilirsem çok güzel olur da. Eritmiş adam tek başına Lord'u.
それだけはできない。
Kufra'ya yakalanmamam gerekiyor. Rabi'ye de yakalanmamam gerekiyor. Şartlar eşit şu an. Güzel konum almam lazım. Çok güzel konum almam lazım. Lancelot falan bana sıkıntı yaratamaz. Ama Zex yaratır. Kufra yaratır.
終わりの見えない闇夜の水の流れに身を任せるしかない。
Arkadaşlar lane'leri itelim. Solo lane arkadaşlar. Javet mesela şu an lane'i itmesi lazım. O fight'a giremez. Range'i yok. Aşağıya kimse itmiyor. Yuzong gidiyor, tamam. İter o orayı.
Bunlar benim üzerime koşuyor. Ne yapıyorlar? Saf bastı. W'mu doşladı. Bir bırak beni. Lan bir bırak. Lan bir bırak, Bruno'ya vuracağım. Lan. Ulan Kufra. Ulan Kufra. Ulan beni öyle bir kitledi ki Bruno'ya vuramadım ya. Şaka gibi. Allah'ım ya, senin ben babaannenle kısır günü düzenleyeyim de seni çağırmayayım lan. Manyak herif. Lan beni nasıl kitledi? Bir de W bastım bozmak için. Saf bastım manyak. Psikopat. Aa. Rahatsız ya. Lan ne psikopat adamlar var şu oyunda. Böyle bitmeyecek bu oyun. Bir lord daha lazım bize sanki. Aslında Atlas böyle güzel bir toplayabilse, ben Atlas'ın hiç topladığını görmedim adam akıllı. Bitireceğiz de adam toplamadı hiç. Karşıda iki tane saflaştır var. Yani git Rabi'yi tut, Zex'e tut. Özellikle Zex'e tut baboş. Ultiye kaçıyor tamam da ultisini de keseriz şu an. Şartlar eşit. Sıkıntılı. Sıkıntı şu an. Bruno da güzel vuruyor da. Kufra beni kilitliyor abi. Adam manyak ya.
終わりの見えない闇夜の中で、時の流れに 身を任せるしか。
Bu eleman bana hasar atamaz. Sattı. Hop. Ultiledim. Güzel. Tamam gel lan buraya. Sen gel buraya gel. Gel gel. Sen psikopatsan ben daha deliyim lan. Gel buraya. Salmayacağım seni. Gel buraya gel. Çarp atacağım sana. Gel buraya. Hop. Yat lan aşağı. Artist. Manyak ya. Deli manyak herif. Bir de artist kaçmaya çalışıyor ya. Bırakır mıyım lan ben seni? Keseriz biz bunları. Ultilerim direkt. Bir iki tane pasif bırakayım, ultileyeceğim. Tamam. Devam devam devam, ultiledim. Yok oldu zaten ultisi. Devam abi. Tutamaz bu bizi. Hop. Sersem edeceğim. Zınk. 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 Çok güzel. Vur aga. Güzel. <laughs> Eğlenceli bir maçtı ya. Vur vur bitir. Tutmasınlar. Lan nereye atıyorsun beni? Manyak. Lan manyakların arasına düşmüşüm ben bugün. İksir almayı unuttum. Hiç de aklıma gelmedi. Vallahi öldürtüyordu beni. Güzel bir maçtı ya. Kufra beni ne tilt etti öyle. Aa, adam sonunda öyle bir fokus attı ki. Yapması gerekeni yapıyor çocuk. Kesinlikle doğrusunu yapıyor ama beni tilt etti. Şeyim de yok böyle. Saflaştırım da yok. Deli manyak ya. Güzel oynadı ama eline sağlık. MVP olmuşuz. 13 kill'imiz var. 2 kere ölmüşüz. 11 de asistimiz var. Yani bu şekilde tank build'i kolay kolay ölmüyor. Güzel de hasar atıyor. Full AD gitmeye lüzum yok. Takımın da eline koluna sağlık.
Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Brody banlayın. Kalırsa alın. 90K'da hasar atmışız. %30 hemen hemen. Bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.